Hepinize e, merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosuyla yine karşınızdayım arkadaşlar. E, e, video atamadım arkadaşlar. Onun için özür dilerim. E, video konusu bulamadım. En azından bugün elli bir taşım vardı. Akça Ağaç Barley aldım da videosunu canlı canlı çekemedim arkadaşlar. Misafirlikteydik. E, o yüzden videosunu çekemedim. Hemen süresi geçmesin diye arkadaşlar. Bugün otuz dokuz taşı indirimliydi. Ben de elli bir taşım vardı. Ben de otuz dokuz taşı almaya karar verdim arkadaşlar. Deneyelim arkadaşlar. İlk önce bir savaş topunda hemen bir el atalım. Ee, arkadaşlar video konusu bulamıyorum. Onun için özür dilerim. Bugün vardı en azından. Bulabildim arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar en son baktığımda yüz altı aboneydik. Şu an değişti mi bilmiyorum ama kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ee, aboneliğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar iki üç el atacağım. Bir, bunun, bir savaş topunda e, iki tane savaş topu atarım, belki bir tane de şeyde atacağım. Hesaplaşmada. Bizim Shelly çok iyi oynuyor arkadaşlar. Diğer hesabıma al alacaktım. Ee, bu ilki de bu hesabımı aldım. Diğer hesap için Mortis'e kostüm biriktiriyordum. Kostüm yani şeyi elmas. Diğer hesapta da elli bir elmasım var. Ee, Mortis bu arada yirmi altı rütbe ama şu an gösteremeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bu hesaptayım. Ee, bizim bot güzel oynuyor. Shelly. Ee, ben kötü oynuyorum. <laughs> O ne ara canım azaldı ben görmedim. Evet, gol attılar. İlk maçımız tamamlanmıştır. Arkadaşlar ee, ee, arkadaşlar e, şey kazanma animasyonu böyle. Bilmeyenler için yenilme animasyonu da göstereyim. Bir dakika şey açayım, hesaplaşma. Bir dakika ya da hepsi olsun, daha çabuk öldü, ölürüz çünkü. Ee, arkadaşlar like için teşekkür ederim. Hemen gideyim şöyle ölüm. Bir dakika dibine gitmeyeyim ya. Sık.
Sık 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 sık. Bir tane daha, bir tane daha. Heh, Tick'in bombasına gitti. Yenilme animasyonu e, değişmiş az bir şey. Yenilme animasyonu da gösterdik arkadaşlar. E, ben koltuğu yirmi rütbeye kasıyorum. E, bir dahaki e, Akça Ağaç Barley'den sonra bir el Colt atarız. Ee, arkadaşlar like atıp abone olursanız çok sevinirim. Sayenizde yüz altı abone oldum. En son baktığımda öyleydim. Bir dakika öleceğim. Niye dibine gittim ki ben o zaman? Şöyle bir öl. Evet, şöyle bu kutuyu da aldık. Evet. Dynamike var. Şöyle koşu yoluna. Evet, noob geliyor. Bakalım gerçekten noob mu? Evet, noob pro çıktı az bir şey. Bu, bu arada arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu üçüncü söyleyişim biliyorum. Bir dakika. Adam var mı? Shelly var. Ultili hem de de. Bu Shelly... Allah, öldüm. İkinci olduk. Tek hesaplaşmada da kazandık arkadaşlar. Şimdi e, bir el Colt'la girelim. Akçaağaç Barley aldım ama ben Colt'u da denemek istiyorum. Bu sefer bu kostümüyle girelim. İnşallah yenilmeyiz. Ee, ben şöyle sıkayım. Yani arkadaşlar bunlar yirmi rütbenin adamları değil, on dokuz rütbedeyim Colt'u. Evet, şöyle ultiyi basmayacağım çünkü adam gol attı diyeceğim de gol atamadı. Şöyle arda arda bir dakika. Evet, Arap kardeş. Primo Arap. Şöyle sıkalım.
Evet şöyle. Diyeceğim de az önceki ulti boşa gitti ya. Evet bize e, iki tane e, yok bir tane bizim takımda Türk var. Konuşamadım. Özür dilerim. Şöyle sıkalım. İki, iki tane de olabilir. Crow da Türk olabilir. Ama e, baş, başkaları da isimlerini yani işte ne bileyim. Diyeceğim de kafamıza ulti yedik. Başkaları da arkadaşlar pronop yapıyor, o yüzden konuşmayı unuttum galiba. Bir dakika şöyle. Şöyle ultiyi sıkacağım şimdi. At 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 at. Hah adam. Ama ben gol attım. Lan gol olmayacak sandım birden. Arkadaşlar şöyle. Ulti sıkmayacağım. Az sonra. Ya da şimdi sıksam. Ya ne güzel ulti sıkıyordun. Bul her şeyi karıştırdın ya. Oha. Oha nasıl gol oldu ben de bilmiyorum. Arkadaşlar e, videoyu sonlandırayım. E, bir el daha Barley ile atalım. Son el. Nerede Barley nerede? Ha buradaymış. Evet, Akça Ağaç Barley ile bir el daha atalım. Ee, kostümü beğen, beğen e, inşallah beğenmişsinizdir yani. Evet bizde çakma Berat Orkun var. Arkadaşlar bana da bir kere maçta Berat Orkun denk geldi. Videosunu atmıştım zaten. Evet iki tane Türk var. Bir Muhammed, bir de yani üç tane var. Bir de beni, beni sayarsak üç tane oluyor. De gol yedik. Ee, yine gol yiyeceğiz herhalde. Ha dört tane varmış arkadaşlar. Esma. De, aha. At Berat Orkun at. Bunlar pas atmayı bilmiyor ya. Şu düşük kupada en sevmediğim şey pas atmıyorlar ya. Bilmiyorlar. Onu hiç sevmiyorum. Git öyle şimdi gol yedik ya. Crow sen köşede ne yapıyorsun ben bilmiyorum. Evet arkadaşlar sonlandıralım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar videomu. Like atıp abone olursanız sevinirim. Ee, görüşmek dileğiyle.
Hush.